Fidan satış yerine gidiyoruz. Döneceğiz. Atatürk Orman Çiftliği'nin arka tarafına düşüyor burası. Çok fazla çeşit var. Çam ağaçları ve meyve fidanları olarak. Açık köklü ürünler de çok, saksılılar da çok. Mesela şöyle bir neymiş? Mavi ladin 40 lira. Yaklaşık 1, 2, 3, 4 karış boyu var. 80 santim falan, 90 santim civarında gelir. Mavi ladin 40 lira. Batı ladin diyor buna da. Bunlara da 40 lira diyor. Bunlar da yaklaşık 1-1,5 metre civarında var. Meyve fidanları, açık köklü fidanlar ileri doğru gidiyor arkadaşlar. Satışlar bol. Çok yoğun oluyor burası. Ankara çok fazla buraya gelip alışveriş yapıyor.
Abi 125'likler yok mu? Onların bu tarafında görürsün.
Çok güzel sertifikalı fidanlar var. Ben buradan fidanlarımı alıp hafta sonu bahçeye dikmiştim. Birkaç tane eksiğim kaldı. Onları alacağım.
Asma fidanlarımı koymayı unutmuşlar paketin içine. Onu söyleyeceğim. Cumartesi günü de gelip eksik olan yerler için fidan alacağım. Bakın. <laughs> Chandler ceviziymiş bunlar. Aradığınız her şey burada mevcut var. Bol bir şekilde. Neredeyse yok yok herhalde. Evet, vişneymiş bunlar. Böyle arkadaşlar. Tavsiye ederim. İyi günler.